Modern dönel kavşak nedir? Trafik akımının merkezi bir ada etrafında yönlendirildiği ve ada etrafındaki araçların ilk geçiş hakkına sahip olduğu işaretlerle belirlenmiş kavşak tipidir. Modern dönel kavşaklar, ölümlü ve yaralanmalı kazaları azaltır. Trafik ışıkları olmadığı için gereksiz durma ve gecikmeleri azaltır. Gereksiz bekleme olmayacağından yakıt tüketimini ve hava kirliliğini azaltır. Modern dönel kavşaklar birçok sürücü için yeni bir uygulamadır. Bu nedenle bu kavşaklar için belirlenmiş güvenli sürüş kurallarına uyulması oldukça önemlidir. Kavşağa yaklaşırken yavaşlayınız. Gideceğiniz yöne göre şeridinizi seçiniz. Kavşağa giriş yaparken ve kavşağı terk ederken yaya geçitlerinde yayalara yol veriniz. Kavşak içerisindeki araçlar geçiş önceliğine sahiptir. Kavşağa girmek için bekleyiniz ve trafik akışında yeterli bir boşluk bulunduğunda kavşağa giriş yapınız. Geniş ve uzun araçların kavşak yaklaşımında, kavşak içerisinde ve çıkışında birden fazla şeridi ve apronu kullanmaları gerekebilir. Kavşak içerisinde bu tür araçların manevra alanına girmeyiniz ve geçmeyiniz. Kavşaktan çıkış yaparken sağ sinyal lambasını kullanınız. Modern dönel kavşakların temel işleyişi. Kavşak içerisindeki araçlara yol veriniz. İlk sağdan çıkacaksanız, sağ şeritten kavşağa giriniz. Çıkışa yaklaşırken sağ sinyal veriniz. Sonraki çıkışları kullanacaksanız, merkez adaya yakın şeritten kavşağa giriniz. Planladığınız çıkışa yaklaşırken sağ sinyal veriniz.